Konumuz bilimsel yöntem. Evet, belki çok önemli bir konu değil ama bilmemiz soru çözme tekniği açısından bize fayda sağlayacaktır. Burada bilimsel problemleri çözme adına uluslararası evrensel bir yöntem var. Şimdi bu yöntemi sizlerle paylaşmış olayım. Evet, bilimsel çalışmalarda çoğunlukla şu sıralama takip edilir. Bilimsel yöntem basamakları arkadaşlar. Bilimsel yöntem basamakları. İlk önce gözlemler yapılır ve veriler toplanır. Daha sonra problem tespit edilir. Ve bu probleme ait geçici bir hipotez kurulur. Hipoteze dayalı tahminler yapılır. Tabii ki bu tahminlerimizi kontrollü deneylerle kontrol ederiz. Şayet sonuçlar deneyimizi, sonuçlar hipotezi desteklerse bu sefer deneyler tekrarlanır. Başka araştırmacılar da bu deneyi tekrarlar ve aynı sonucu bulursa gerçeğe ulaşılmış olur. Şayet yaptığımız kontrollü deneylerin sonucunda hipotezimiz desteklenmezse hipotez yenilenmiş olur arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili biraz daha açıklamalarda bulunalım. Evet, gözlem nedir? Gözlem duyu organlarıyla veya ölçme araçlarıyla yapılan veri toplama işidir. Veri özel bir konuyla ilgili kayda alınmış bilgilere veri diyoruz arkadaşlar. Nitel gözlem nedir? Sadece duyu organlarıyla. Mesela bugün hava sıcak. Nicel gözlem ise ölçü aletleriyle yapılır. Hava 25 santigrat derece gibi. Hipotez nedir? Probleme ilişkin geçici çözüm yoludur. Gözlem ve verilere dayanan, sınanabilen, sorgulanabilen bir önermedir arkadaşlar. Tahmin, hipotezden çıkarılan mantıklı sonuçlardır. Şimdi geliyoruz kontrollü deneye. Hipotezimizin doğru olup olmadığını deneylerle kontrol edeceğiz. Arkadaşlar olay şu, bakın kontrollü deney, burası biraz bizi ilgilendiriyor. Bir olayı etkileyen faktörlerden sadece birini değiştirip diğerlerinin sabit tutulduğu deneylere kontrollü deney diyoruz.
Kontrollü deney. Kontrollü deneylerde bağımsız değişken ve bağımlı değişken kavramlarını bilmeliyiz. Etkisi araştırılan değişkene bağımsız değişken diyoruz. Bağımsız değişkeni biz belirliyoruz. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene bağımlı değişken diyoruz. Evet, şimdi bunu biraz daha açmak için devam ediyoruz. Evet. Gerçek herkes tarafından doğruluğu kabul edilen, aynı şartlarda aynı sonuçlara ulaşılabilen gözlemlerdir gerçekler. Şimdi bu anlattıklarımı bir deneyle, kontrollü deneyle göstermeye çalışalım arkadaşlar. Deneyimiz şu. Bakın deneyimiz bu. İki tane saksımız var. Saksılar tamamen özdeş. Üzerlerindeki bitkiler tamamen özdeş. Birinci grup ve ikinci grup. Bakın yeterli ışık, yeterli ışık. Işık aynı. Sıcaklık aynı. Daha saymadığımız bütün şartlar aynı. Sadece ne farklı? Evet, verilen su miktarı farklı. Ve birinci deneyimize, birinci gruba 10 gram su, ikinci gruba 20 gram su vermiş oluyoruz arkadaşlar. Burada bağımsız değişken su miktarıdır. Çünkü onu ben belirliyorum. Onu belirlemede ben bağımsızım. Bunu 20 değil de 25 de yapabilirdim. Fakat verilen suya, su miktarına bağlı olarak çiçek açma durumu bağımlı değişkendir. Çiçek açma durumu bağımlı değişkendir. Neye bağımlıdır? Verdiğim su miktarına bağımlıdır arkadaşlar. Sonuç, fazla su verilen bitkiler çiçek açmıştır. Hipotezi destekler ve gerçeğe dönüşür arkadaşlar. İşte size bilimsel yöntem basamakları.